Herkese merhabalar arkadaşlar. Emek Sandığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir lif modeliyle karşınızdayım. Buket lif modelimle geldim. Modelimi arkadaşlar bir önceki videomda ben yapılışını paylaşmıştım. Fakat modelin şu başlangıç kısmını videoyu düzenlerken eklemeyi unutmuşum. Çok fazla soran oldu arkadaşlar. O yüzden şu başlangıç kısmını hemen sizlerle paylaşacağım. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen yapılışına geçelim. Önce bir buket şekli göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde bir model çalışmıştık. Takip edenler hatırlar. Şöyle ters çevirip hemen başlangıç kısmına yapılışına başlayalım. Sihirli halka üzerinden yapabilirsiniz. 8 tane zincir ile başlayacağım ben. İsterseniz sihirli halka yapın, isterseniz 8 tane zincirden bir tane halka yapın. 8 tane zincirimi çektim. Birinci zincirimin içerisine batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Şöyle bir tane halkam oluştu. Bir zincir çektim. Bu halkanın içerisine toplamda 6 tane fıstık yapıyorum. Her fıstığım 4 tane ilmekten oluşuyor. Fıstığımı kapattım. İlk sıra olduğu için kasılma olmasın diye araya 2 tane zincir çekiyorum. Yine halkanın içerisine 1, 2, 3, 4. 4'lü bir fıstık yaptım. Kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. Halkanın içerisine 3. fıstığı yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. Halkanın içerisine 4. fıstığımı yapıyorum. Toplamda 4 ilmekten oluşan 6 tane fıstık yapıyoruz. Daha dolgulu olmasını istiyorsanız 5'li de yapabilirsiniz fıstıklarınızı. 5. yapıyorum şimdi. 2 tane zincir. 6. fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. İlk yaptığım fıstığımın tepesine batıyorum. İlmeğimi kaydırdım. Bakın burada 2 tane fıstığım var. Hemen pardon 2 zincirim var. Zincir arasına batıyorum, kaydırdım. Şimdi arkadaşlar ikinci sıramızda 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane fıstığımızın olması gerekiyor. O yüzden her ara boşluğa 2 tane fıstık yapıyoruz.
Dörtlü bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Şu araya iki tane de yapabilirsiniz. Çünkü oraya sürekli iki tane fıstık yapacağız. Bir fıstık daha yaptım. Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ara boşluğa geçiyorum ve yine buraya iki tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Bir sonraki araya tekrar iki fıstık. Her araya iki tane fıstık yapıyoruz. Ara zincir sayım 1. İlk sırada kasılma olmasın diye fıstık aralarına iki tane zincir çekmiştim. Şimdi her araya bir tane zincir çekiyorum. Evet. Hemen geri kalan iki araya da fıstıklarımızı yapalım. Burada biraz videoyu ileriye sarabilirsiniz. Yapamayan arkadaşlarımız için biraz detaylı video çekmeye çalışıyorum. Bir zincir çektim. Hemen diğer araya iki fıstık daha yapıyorum. Bir zincir. Hemen bir fıstık. Toplamda 12 tane fıstık yaptık buraya. Çift çift batarak. İlk yaptığım fıstığımın tepesine batıyorum. Şöyle kaydırdım. İki fıstık arasına tekrar batıyorum. Kaydırdım. Bakın 3. sıraya geldik. 1, 2, 3. 3. sıramız yine aynı şekilde her araya çift batıyoruz. Her araya iki tane fıstık yapıyorum. Hemen ilk ara boşluğuma iki fıstık. Önce bir, bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım, bir zincir. Bir sonraki araya tekrar önce bir fıstık, kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Bakın başını aldım. Bir sonraki araya yine 2 fıstık. Birinci sıramızda 6 tane fıstığımız vardı. Hemen bunu da yapıp göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bakın her araya çift fıstık yapıyoruz. Birinci sıramızda 6 tane fıstığımız vardı. İkinci sıraya çift çift yaptık. 12 tane fıstığımız oldu. Bu sıramızda yine çift çift yapacağız. Toplamda 24 tane fıstığımızın olması gerekiyor. Bu sıradan sonra şöyle dilimleri oluşturacağız. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sıradan sonra dilimlerimizi oluşturacağız. Hemen sıramın sonuna kadar geliyorum. Her araya 2, 2 fıstık yaparak sıra sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. 24'e tamamlayalım fıstık sayımızı. Ondan sonra hep birlikte kaldığımız yerden devam edelim. Sıra sonuna kadar geldim. Bakın burada şimdi 4. sıraya geçiyorum. Burası. Şurada dilimlerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. İlk yaptığım fıstık tepesine batıyorum, kaydırdım. Pardon. Önce bir zincir çekiyorum. Şöyle kaydırdım. Yaptığım iki fıstığın arasına batıyorum. Zaten hepsi çift fıstık. İlmeğimi uzattım. Şunu kenara alırsam daha net anlaşılacak. Bakın burada bir fıstık yaptım. Kapattım, bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Sıradaki ara boşluğa bakın. İki tane fıstığın arasına bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çektim. Bir sonraki araya bakın buraya tek yaptım. Çift yaptım, tek yaptım. Şimdi buraya arkadaşlar bir sonraki iki fıstık arasına çift fıstık yapıyorum. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın çift, tek, çift şeklinde yaptık. Başını aldım. Şuradaki ara boşluğu atlıyorum. Bakın burayı atlıyorum. Bir sonraki çift fıstık yaptığım yere geliyorum hemen. Buraya bir tane çift fıstık yapıyorum. Önce bir fıstık yaptım. Kapattım, bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bu sıramızda dilimlerimizi oluşturuyoruz. Kapattım, bir zincir çekiyorum. Sıradaki araya bir tane tekli fıstık yapıyorum.
Kapattım bir zincir. Bir sonraki araya bakın çift fıstık yaptığım yere tekrar buraya çift fıstık yapıyorum. Bu bizim ikinci dilimimiz. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. Aynı yere ikinci fıstığı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın buradaki arayı atlıyorum. Bir sonraki çift yaptığım araya geliyorum ve buraya tekrar çift fıstık yapıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Çift fıstıkları çift fıstık üzerine yapıyoruz arkadaşlar. Aradaki zincire yapmıyoruz. Bir zincir çektim. Bakın bu ara zincirimiz. O yüzden ara fıstığını yapıyoruz. Buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım bir zincir. Bakın burada çift fıstığım var. Yine çift fıstık olan yere tekrar çift fıstık yapıyoruz. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Ve üçüncü dilimimizi oluşturduk arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bakın. 1, 2, 3. Geri kalan 3 taneyi de yapıp geliyorum. Evet, 6 tane dilimi oluşturdum. Bu sıradan sonrası çok kolay arkadaşlar. Hiçbir şekilde kafanız karışmayacaktır. Dördüncü sıramıza geçtik. Hemen çift fıstık yaptığımız yerlere daima çift fıstık yapacağız. Onun dışındaki aralara tek fıstık yapacağız. Hemen bakın burada çift fıstığım var. Bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım, bir zincir çekiyorum. Bakın hemen buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir. Bir sonraki araya bir tane tekli fıstık. Kapattım, bir zincir. Şuraya çift yapıyoruz. Bakın çift olan yere tekrar çift yapıyoruz. Kapattım, bir zincir. Aynı yere bir tane tekli fıstık yapıyorum. Burada bir zincir çektim. Bakın şu arayı atlıyorum. Ara boşluğum. Tekrar çift olan yere geliyorum ve buraya tekrar çift yapıyorum.
Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bir zincir, sıradaki araya tek fıstık, bir zincir, bir sonraki araya tek fıstık, kapattım, bir zincir, sıradaki ara boşluğa, bakın araya çift olan yere çift fıstık yapıyorum. Bakın iki tane dilimimizi yaptık. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şurayı atlayıp buraya çift yapacağım. Bakın dilimlerimiz ortaya çıktı. Bu sıramızı da tamamlayalım arkadaşlar. Bir sırada göstereceğim kafanız karışmasın diye. Sıra sonuna kadar geldim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıramıza geldik. Bir zincir çekiyorum. Araya geçtim. Tekrar çift fıstık yaptığım yere tekrar çift fıstık yapıyorum. Bu sırayı da gösterip gerisini size bırakacağım. Devamı zaten bir önceki videomda var arkadaşlar. Açıklama kısmına da devamını bırakacağım. Dediğim gibi ben bu modeli arkadaşlar örerken, yani bir önceki videomda orta kısmını, şu başlangıç kısmını eklemeyi unutmuşum. Çekmiştim aslında. Benim hatam. Düzenlerken arkadaşlar seçmemişim. Yazan arkadaşlar için tekrar başlangıcını çekip yüklemek istedim. Buraya tek yaptım. Sıradaki araya tek yapıyorum. Bu sıradan sonra sadece dilim kenarlarında tek fıstık yapıyoruz. Onun dışında aralara, dilim kenarlarına çift yapıyoruz. Aralara tek yapıyoruz. Ara zincir sayımız devamlı aynı zaten. Lifimiz bitene kadar. Bakın buraya çift yaptım. Yine çift yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapattım bir zincir. Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Şu arayı atlıyorum. Bir sonraki çift fıstık yaptığım yere tekrar geliyorum ve buraya bir çift fıstık daha yapıyorum. Burayı da yapıp hemen dilimi göstereceğim sizlere. Bir zincir çektim. Bakın şu çift olan yere kadar tek yapacağım. 1, 2. Bu sırada 3 tane tekli fıstığımız var. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Sıradaki araya bir fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir. Bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Burada çift fıstığım var. Buraya iki tane fıstık yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Ve kapattım. Bakın dilimlerimiz tamamen ortaya çıktı. Şöyle göstereyim. Geri kalan arkadaşlar zaten bir önceki videomda var. Toplamda kaç sıra yapmışız onu da sizlere göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıradan oluşan bir taban yaptık. Hemen şöyle diğer tarafına da çeviriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Videoma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.